Merhabalar arkadaşlar, eFootball of İspir kanalına hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle abone olursanız çok sevinirim. Abone olmanız benim için çok önemli. Sadece bir saniye sürüyor. Abone olma tuşuna basarsanız videoya ulaşan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Abone olan arkadaşlara, like atanlara sevgiler, selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen hafta Drogba paketinin geldiği perşembe günü güncelleme olduğu zaman Kulüp Selection gelmedi arkadaşlar. Sadece efsanevi oyuncular geldi. Kulüp Selection'dan yeni bir tür oyuncular gelmedi arkadaşlar. Bu hafta geliyor. Bu hafta geliyor. Villarreal geliyor. Beni pek tatmin eden bir hafta olmayacak açıkçası. Yani 300 myClub parası zaten bir haftada şu an kampanya var. Özellikle oyuna para yatıramıyorsanız bir haftada 100 myClub parasını anca biriktireceğiz. Oyuna günlük giriş yaparak yani onu da. Gidip onu da Villarreal'a harcar mısınız? Yani bilmiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle çok az top açılımı gelecektir buradan. Ancak şöyle bir şey var. Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Gelecek haftalarda böyle UEFA veya Şampiyonlar Ligi'nde final oynamış takımların farkındaysanız kulüp selection'larını getiriyorlar yani. Geçen hafta Liverpool geldi. Bu hafta Villarreal, ondan sonraki haftada bir Real Madrid falan gelir mi arkadaşlar? Gelebilir. Özellikle efsanevi top açılımında Real Madrid gelecek ileriki haftalarda. Ondan da eğer ki kampanyadan birer birer biriktirdiğiniz top açılımlarını yap, top açılımlarında 6 top açılımınız olacak. Onda da efsanevi getirme olasılığınız bence çok da düşük değil. Gelebilir şansa. Geçenlerde PES Türkiye kanalını izliyordum. İlk toptan Drogba'yı çıkardı. Çok da severim. Selamlar diliyorum. İlk toptan Drogba'yı çıkardı. Çok iyi. Kesinlikle bizim de inşallah böyle bize bir şey bize de denk gelir. Şöyle en yüksek oyunculuğu inceleyeyim yiyeceğim de arkadaşlar. Hepsi 88 kalite oyuncuların. Şuradan bakalım bir. Bağlantıyı pardon, farklı kaydet dedik. Yeni sekmede açalım. Bağlantıyı yeni sekmede aç. Göremedim bir türlü. Dani Parejo var burada. 89 kalite. Dribbling'i 87, 84, 83. Pas yüksek. Pas ve dribbling'i yüksek arkadaşlar Parejo'nun.
Şöyle yukarıya doğru gelelim. Şuradan yani arkadaşlar ben açıkçası bu oyuncuların çoğunu tanımıyorum bile. Yani açık söylemek gerekiyorsa. Ofansif atak hızlanması biraz yüksek olabilir bunun hızlandırınca. Diğer oyuncuya bakalım arkadaşlar. Albiol. Bu da defans oyuncusu. Arkadaşlar yani oyuncuların dereceleri açıkçası böyle bu şekilde. Bu hafta Villarreal gelecek. Eğer siz de incelemek isterseniz PES Master sitesine gelip buradan öne çıkan oyuncular, site İngilizce olursa Features Players yazıyor sanırım. Buradan tıklayıp bakabilirsiniz. Bu hafta bunlar gelecek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.